Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu benim yeni bir kanalımda ilk videom. Benim diğer, yani bu benim ikinci kanalım arkadaşlar. Birinci kanalımı da aşağı yorumlara bırakacağım, gidip izleyebilirsiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? İlk kanalıma yani hoş geldiniz. Girişimizi biraz düzelteceğim. Sadece bir giriş yapmak istiyorum. Nasıl kupa kastırın göstereceğim arkadaşlar. Görünürse böyle büyük rütbeli bir karakter olanları seçmeyeceksiniz arkadaşlar. Küçük seviyeli karakterlerinizi olabildiğince seçin. Ben dinamik oynayacağım. Hesaplaşma tek falan girebilirsiniz. Bu fark etmiyor. Ben tekli gireceğim. Yani kimlerisi kupayı gayet önemsiyor, kimleri hiç önemsemiyor. Bence önemsemeyin kupayı. Ben şurayı ben alayım. Aa bak. Bir dinamik. Dinamik. Dinamik ne haber kanks? O benim hakkımdı. Dinamik ne yaptın? İnsan kardeşine böyle sıkar mı? Ama kardeşine insan böyle sıkar mı? Ve eksi kupamızı oha! Eksi kupa yemedik. Görüyorsunuz mu? Küçük şey. Küçük rütbelerinin avantajı işte böyle arkadaşlar. Böylece eksi yemiyorsunuz. Hemen şöyle bir maçımıza geçtik. Arkadaşlar böyle bir video olsun. Siz de bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video gördüğünüz arkadaşlar bir abonenizi alırım. Yani bir kanalda bir yıl emek verdim arkadaşlar. Bütün videomu sildim. Yani hiçbir video bilemiyorum işte, hoşuma gitmiyor. Yani biraz kendimi tanıtayım. Adım Burak. Yaşım 12. Evet, bu ay yani Mart'ta mı neyse yine öleceğiz ama ben buna bakacağım şimdi arkadaşlar. Neyse Mart, tamam mı? Mart. Mart'ın 31'sinde arkadaşlar benim doğum günüm. Evet. 31. 3 kupamızı buradan aldık. Benim doğum günüm, yaşım 13, 12 olacak. Evet. Yani şu anda 11'im. 2009 doğumluyum. Evet, böyle bir şey dedim söyleyeyim. Biraz gereksiz oldu ama neyse, kendimi biraz tanıtmak istedim. Ya bakalım bu kanalda bir yılda kaç abone olacağız.
Bakalım videodan sonra. Sen çok iyi gümledeydin o bomba. Arkadaşlar böyle çık çık sesler gelseydi sizden özür diliyorum. Çünkü mikrofonu kulak kalmamış hala kendime. Ve mikrofon kulaklarım bozulduğu için bu maalesef böyle böyle videomu çekiyorum. Yani yakında her şey düzelecek, haberiniz olsun. Böyle bir ses falan gelmeyecek. Öldük, baya bir kastı. Yo, ölmedik. Primo niye sabit duruyorsun kardeşim? Oynamıyor. Primo baya bir sabit durdu ya. Biz öldük. Evet, öldük. Arkadaşlar diğer iki kanalımda videoları izlemeyi unutmayın. Aşağıda linkini koyarım. Gördüğünüz üzere 7 kupamızı aldık. 4 dakika bakalım toplamda kaç kupa aldık. Şimdi şöyle çıkış yapalım. Şöyle çıkışımızı veriyoruz ve toplam 9 kupa mı aldık? Aynen 9 kupa 3 dakikada. Her bir rakam arkadaşlar. Ben arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Yani 4 dakikalık bir video. Neyse videomuz bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.